Aslında ölüm hakkında düşünüyorum. Yani düşünüyordum bugünlerde. Ne demek ölüm? Tabii ki birkaç harften oluşan, karanlık bir hissiyat içeren bir kelime ölüm. Ölüm deyince hemen aklımıza ağlayış, feryat, figan, cenaze geliyor. Koyu bir kelime aslında ölüm. Ben herhalde bununla ilk tanıştığım yaşlarda böyle yedi on yaş arasında, tam yılını hatırlamasam da dedem öldüğünde bununla tanışmıştım. Dedeme çok bağlıydım. Benimle zaman geçiriyordu. Benim isteklerimi yerine getiriyordu. Torun sevgisi tabii. Ve o ölünce öldü. Bir daha onu göremedim. Ama bunun acaba daha derin bir anlamı var mı? Daha sonra yirmili yaşlara geldiğimde bununla tekrar tanıştım. Yakın bir arkadaşımın ölümü benim ruhumu yine sarstı. Yine birkaç kelime, birkaç harften oluşan o kelime. Ama bugünlerde düşünüyorum, bu, bunun daha derin bir etkisi var mıydı acaba diye. Aslında ilginç. Dedem benim için ne demekti? Bunu düşünmek iyi olur. Benim sadece ihtiyaçlarımla değil ama yüreğimin arzusu olan istediğim şeylere e, ilgi gösteren, bunları karşılamaya çalışan, malum dedeler işte öyle şeker verir, şunu verir, bunu verir. Ee, mesela o her, her köye gittiğinde bir at isterdim ondan ve getirebileceğine dair umudum vardı. Yani dedem bir at bile getirebilirdi bizim evimize diye. Bu umudum vardı. Aslında dedem ölünce bu gitti. Yani bütün bunlar, bu kattığı değerler gitti. Mesela ben yirmili yaşlarda yakın arkadaşımı kaybettiğimde beni sürekli arayan, sürekli benimle zaman geçirmek isteyen, birlikte gülüp eğlenebildiğim, olduğum kişiye değer veren, yargılamayan çok değerli bir arkadaşımdı. Ve o ölünce onun hayatıma kattığı değerler de onunla birlikte öldü. O benim hayatıma bir şey katıyordu ve o da onunla birlikte kayboldu. Aslında bununla ilgili diğer bir güçlü deneyimimse birkaç yıl önce babam öldüğünde. Yani bunun çok dramatik büyük bir şey olduğunu söyleyemem. Çünkü bunu yaşayan çok çok insan var. Ama şunu söyleyebilirim.
Babamın benim hayatıma kattığı değer neydi diye düşünecek olursak, mesela dünyanın neresinde olursa olsun, ihtiyacım olsa, iki eli kanda olsa gelirdi. Ve bunu bilirdik. Bunu hep bilirdik. Yani ne olursa olsun gelirdi. Ve bu tabii ki doğal olarak insana bir güven duygusu veriyor. Ya da başarısız olsam, ne olursa olsun, yaptığım işlerde başarısız olsam, şu olsa bu olsa yine de beni kabul eder. Bilirdim. Belki de bu yeryüzünde beni kay- kabul edebilecek bu şekilde pek az insandan biriydi. Ve o öldüğü zaman aslında sadece kişilik olarak, bir kişi olarak ölmedi. Benim hayatıma kattığı bütün değerleri ile birlikte öldü ve benim hayatımdan gitti. Artık benim hayatımda başım sıkıştığında iki eli kanda olsa gelebilecek birisi yoktu. Ya da ben ne yaparsam yapayım, başarısız olayım, kötü şeyler yapayım, yine de beni kaybedecek, yine de beni kaybetmeyi göze alamayacak, beni kabul edecek kimse yoktu. Çünkü bu değerlerle beraber gitti. O zaman aslında bizim hayatımızda, her birimizin hayatında galiba doldurulması gereken çok fazla boşluk var. Bunları yok saysak da çok fazla boşluk var. Ve kutsal kitabı okudukça şunu görüyorum. Aslında Tanrı sevgisiyle buraların hepsini doldurmak istiyor. O sadece bizim bir araya gelip birkaç ilahi söyleyip her gün düzenli olarak kutsal kitap okumamızla değil, ama bizim hayatımızın, yaşamımızın kapısını ona açmamızla birlikte hayatımıza gelip bütün kırılmışlığımızı almak, kaldırmak istiyor. O bizi sevgisiyle doldurmak istiyor. Ve bunun için bizim ona izin vermeye ihtiyacımız var. O zaman hem şu ayeti okumak istiyorum, çok sevdiğim Vahiy bölümü üçüncü bölüm yirminci ayette diyor ki, İşte kapıda durmuş, kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve kapıyı açarsa onun yanına gireceğim. Ben onunla, o da benimle birlikte yemek yiyeceğiz. Yüreklerimizin her alanını Tanrı'ya açabilelim diye dua ediyorum. Ne kadar iyi olurdu o gelse ve bütün boşluklarımızı sevgisiyle doldursa.